Dostlar merhabalar. Son dakika haberlerine göre Bakan Karaismailoğlu'ndan Kanal İstanbul açıklaması geldi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Karaismailoğlu Kanal İstanbul ile ilgili açıklamada bulundu. Kanal İstanbul'un yapım çalışmalarına kısa süre içerisinde başlayacağını hedefliyoruz diye bir açıklama yaptı. Hisse kağıtlarına baktığımız zaman endeks malum bugün bayağı bir düştü. Daha sonrasında toparlamaya başladı ama dünkü haberde daha doğrusu pazar günü bir Kanal İstanbul ile bir açıklama yapılmıştı. Hisse kağıtları tavan yapmıştı. Şu an ise eksi kapattı. Çoğu hisse kağıtları eksi. Genel olarak baktığımız zaman da İhlas Gayrimenkul'de bugün en yüksek olarak 1.21'lere yaklaşık olarak artı 5'leri gördü. Daha sonrasında da 1.09'lara kadar görmüş oldu. Şu an içinde bir toparlanma çabasında olduğunu görüyoruz. Emlak konut da şu an eksi 5'lerde gözüküyor. Genel olarak baktığımız zaman da kimler alıyor, kimler satıyor bakalım şöyle bir. Baktığımız zaman Garantini de Atı'da, Işık'ta malın olduğunu görüyoruz. Satanlar kısmında ise City Menkul'ün sattığını, Yapı Kredi'nin sattığını, Merill'in sattığını görüyoruz. İşlem dağılımına baktığımız zaman da 10 günlük bazda baktığımız zaman İşyat'ın 24 milyon, QNB Finans Bank'ın 22 milyon, Merill'in 18 milyon aldığını görüyoruz. Satanlar kısmına baktığımız zaman da HSBC'nin 43 milyon, Ak Yatırım'ın ise 27 milyon gibi bir rakamları sattığını görüyoruz. Genel olarak kiler gayri kilere de bakalım arkadaşlar. Kiler gayri'de neler olmuş? Günün yükseği 2.39, günün en düşüğü ise 2.17'leri görmüş. Şu an ise kağıt 2.24'lerde çıkma çabasında. Genel olarak baktığımız zaman da 10 günde satanlar kısmında yaklaşık 1 milyonluk QNB Finans'ın yaklaşık 1 milyon piramidi sattığını görüyoruz. Alanlar kısmına baktığımız zaman da Garanti'nin 2 milyon, Yapı Kredi'nin 1 milyon ve onun altında da 600-200 diye gidiyor. Şu an pastamıza da baktığımız zaman da en fazla malın İşyat'ta ve Osmanlı'da olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Diğer etkilenecek kağıtlardan bir tanesi de Algeo. GYO kısmına da bakalım tekrardan neler varmış. Alanlar kısmında Deniz ve Yapı Kredi'nin aldığını görüyoruz. Satanlar kısmında İşyat ve Info'nun sattığını görüyoruz. İşlem dağılımına 10 günlük bazda baktığımız zaman YİPAŞ'ın 292 bin, TEP Yatırım'ın 228 binlik bir satımını görüyoruz arkadaşlar. Şu anlık hisse kağıdında herhangi bir sıkıntı olduğunu ben düşünmüyorum. Kanal İstanbul haberleri geldiği sürece bir sıkıntı olmayacak. Şu anlık bir bıktırma politikası içerisindeler. Artı bir ABD dolarının malum yüksek olması, akşamda bir bakanın daha görevden alınması vesaire. Bundan dolayı biraz sıkıntılar yaşıyoruz. İnşallah güzel yerlere geleceğimize inanıyorum ben arkadaşlar. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve izlemiş olduğunuz videoları beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum.